Buyurun başkanım.
Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilmesinin seksen yedinci yıl dönümünü dün idrak ettik. Cumhuriyetimizin banisi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında bugün medeni ve çağdaş diye tabir edilen birçok Avrupa ülkesinden daha önce bir tarihte Türk kadınlarımıza Gazi Mustafa Kemal Atatürk seçme ve seçilme hakkını vermiştir. Bu vesileyle ben bütün kadınlarımızın, bütün hanımefendilerin seçme ve seçilme haklarını elde ettikleri bugünü bir kez daha kutluyorum. Yine hepimizin malum olduğu üzere geçtiğimiz Perşembe günü bir basın açıklamasıyla duyurduğumuz Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatlarıyla Antalya İl Başkanlığımızın ev sahipliğinde gerçekleştirdiğimiz Adım Adım iki bin yirmi üç İl İl Anadolu programımızı Antalya'da gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Toplumun bütün kesimlerinin, esnaf odalarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, ticaret erbaplarının, küçük esnaftan büyük iş adamlarına kadar, turizmciden acentacıya kadar, ziraat odalarından efendime söyleyeyim çiftçilere, üreticilere kadar toplumun her kesiminin dertlerini anlatma fırsatı bulduğu ve orada il başkanlığımız tarafından raportörler marifetiyle bir rapor haline getirilecek çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik bu hafta sonu Antalya'da. Bu vesileyle bu güzel organizasyonun emir ve talimatını veren başta Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'ye, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkez Yönetimine teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca bu organizasyonu en güzel şekliyle ev sahipliğini yapan Milliyetçi Hareket Partimizin Antalya İl Başkanı Sayın Hilmi Durgun ve yönetimine de teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Yine bu toplantımızın divan başkanlığını yapan gururumuz Antalya Milletvekilimiz ve Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Abdurrahman Başkan Bey'e, yine toplantımıza katılan Merkez Yönetim Kurulu üyemiz ve Afyonkarahisar Milletvekilimiz Mehmet Taytak Bey'e, Kütahya Milletvekilimiz ve Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Ahmet Erbaş Bey'e, yine Alanya'mızdan yirmi üçüncü dönem milletvekilimiz ve Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Hüseyin Yıldız Bey'e, geçtiğimiz dönem milletvekilimiz, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Profesör Doktor Ahmet Selim Yurdakul Bey'e, yine Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Mustafa Aksoy Bey'e, Bunların yanında Merkez Yönetim Kurulu üyemiz İlknur Fidan Hanımefendi'ye, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Akif Çapraz Beyefendi'ye ve Merkez Disiplin Kurulu üyesi Başkanı, Merkez Disiplin Kurulu üyesi ve Türk Hukuk Enstitüsü Başkanımız Yavuz Aksu Beyefendi'ye bu güzel organizasyonda verdikleri emek için, özellikle Abdurrahman Başkan Beyefendi'ye de Divan Başkanlığı'nda gösterdikleri emek için teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Alanya'mızdan da hem dört Aralık Cumartesi günü sabah gerçekleştirdiğimiz esnaf odaları ve sivil toplum kuruluşları toplantımıza birçok esnaf odası başkanımız ve sivil toplum kuruluşu temsilcimiz katıldı. Buradan Şoförler Odası Başkanımıza, Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımıza, yine Metal Ağaç İşleri Odası Başkanımıza, Pazarcılar Odası Başkanımıza teşekkür ediyorum katılımlarından dolayı. Yine turizm sektörünün sorunlarının ele alındığı toplantımıza katılan Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanımıza, Altav Yönetimi ve Başkanımıza, yine Kleopatra Otelciler Birliği, Alara Otelciler Birliği Başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Yine ayrıca tarım sektörünün sorunlarını irdeleme fırsatı bulduğumuz toplantımıza da Alanya Ziraat Odası Başkanımız ve yönetimi, Alanya Avokadocular Birliği Başkanı ve ekibi iştirak ettiler, katıldılar. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Hakikaten tarımın, ticaretin, turizmin, Alanya'mızın bel kemiği olan inşaat ve emlak sektörlerinin tamamının sorunlarının irdelendiği, bu zamana kadar siyasi partilerin yapılan, yaptıkları klasik toplantıların dışında siyasetçilerin nutuk attığı değil, sektör temsilcilerinin, sektör paydaşlarının tarımdan turizme, ticarete kadar söz alarak dertlerini, sorunlarını anlattıkları ve gerek Antalya'mızın gerekse de özelde bizim için önemli olan göz bebeğimiz Alanya'mızın bütün sorunlarının masaya yatırıldığı bir nevi şehrin röntgeninin çekildiği güzel ve verimli bir toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantı neticesinde ortaya çıkacak olan raporla birlikte de Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'ye bütün bu bahsettiğimiz sektörlerin sorunları arz edilmek suretiyle Genel Başkanımızın vereceği talimata göre de inşallah önümüzdeki günlerde çözüm yolları da gerek hükümet yetkilileri nezdinde gerekse de parlamentoda gündeme getirilmek, mecliste gündeme getirilmek suretiyle inşallah önemli ve somut adımlar atılacağına yürekten inanıyoruz. Bu vesileyle Bizleri yine pazar günü beş Aralık'ta özellikle şehit ailelerimiz ve gazilerimizle de ve gazi derneklerimizle de buluşturan bu anlamlı ve önemli programdan dolayı ben emek veren, destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bizler de Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Teşkilatımız olarak yönetim kurulu üyelerimizle, Sayın Belediye Başkanımız Adem Burak Yücel Bey'le, belediye meclis üyelerimizle bu programda hazır bulunduk iki gün boyunca ve orada Alanya'dan gelen konuklarımıza ev sahipliği yaptık. Alanya'mızdan şehit ailelerimiz katıldılar yine ayrıca. Muharip Gaziler Derneği Başkanımız ve yönetimi Muharip Gazi ağabeylerimiz katıldılar. Bu vesileyle kendileriyle de orada hemhal olma, hasbihal etme fırsatı oldu. Toplantıdan kendileri de son derece memnun oldular. İnşallah şehit şühedamızın ailelerinden gazilerimize kadar, esnafımızdan iş adamımıza, turizmcimize kadar herkesin dertlerini ve sorunlarını anlatma ve çözüm yollarını üretmeye vesile olacak bu toplantımızın gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.